Evet, kaç gündür asgari ücret açıklansın diye bekliyorduk. Ee, son tahminlerimizi yapmıştık. Neredeyse dördümüzün de tahmini tuttu. Çünkü hepimizin beklentisi zaten diplerdeydi. Kimse böyle ahım şahım insanların hayat standartlarını, yaşam standartlarını refah seviyesine taşıyacak bir şey beklemiyordu. Ee, nitekim öyle de oldu. Şaşırtmadılar. sekiz bin beş yüz lira bir asgari ücret geldi. sekiz bin beş yüz liralık asgari ücret. E, bilmiyorum bundan mutlu olan insanlar var mı? Vardır. İki gün sonra so- sokak röportajlarında görürüz. Çünkü beş bin liranın altında olduğu kısmında da ben yaşıyorum kardeşim, ben mutluyum, huzurluyum, geçimimi sağlıyorum, yiyorum, içiyorum, doğalgazımı, kiramı ödüyorum diyenler vardı. Bakalım sekiz bin lirayla herhalde onlar Miami'ye tatile falan da gider. Onları da görürüz.
Özgür, halay çekenler falan da vardı beş bin beş yüz liraya çıktığı zaman asgari ücret.
Tabii tabii halay çekenler vardı.
Yani ha, bir de bu arada bir dakika sekiz bin beş yüz lira değil, sekiz bin beş yüz altı lira. altı lirası
O altı lira birikim yapmanız için ayrılan bir e, rakam sevgili izleyiciler. sekiz bin beş yüz liraya altı lirayı aldığınız zaman hemen tutup da sonuna kadar harcamak için düşünmeyin. O altı lira sizin yatırım yapmanız için uzun vadede kefen parası mı dersiniz, kötü gün parası mı dersiniz? Onun için size verilmiş olan bir yatırım.
Ya niye küçümsüyorsunuz? altı lira her gün bir ekmek bedavaya geliyor ya. Bir ekmek alınır. bir lirası da cebe kalır.
Her gün ama gelmiyor, aylık altı bi altı lira.
Aylık. Ay, evet.
Evet bak.
Ay,
Yani
Yani sen de
ayda bir ekmek
sekiz bin
şeye döndün. Hani
değil.
beş yüz altı lira ya, sadece altı lira.
se-
Hani bir ayda bir tane ekmek alabiliyorsun.
Bir dakika bir dakika. Ayda bir ekmek değil. Ayda bir ekmek.
Alev de şeye döndü. Hani seksen milyon piyango bana çıkarsa e, ülkenin nüfusu seksen milyon, herkese birer milyon veririm diye bir <laughs> şey vardı.
Evet evet. Evet. Ama o kadar güzel bir zam yaptılar ki hala heyecandan şey şaşkınım. Bence çok iyi.
Evet, o şaşkınlığın yarattı bir.
Sen mutlusun o zaman.
Niye mutlu olmayayım ya? iki üç bin alıyordunuz birkaç sene önce. Ne oldu? beş bini görünce başladı yani istekler. Bir, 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 bir şeyden de, bir şeyden de mutlu olun ya.
İşte Ebru biz de hep böyle
Bir şeyde şükredin ya. Daha ne yapsınlar?
Ebru biz de tam dış güçleriz var ya.
Evet.
Daha ne yapsınlar Allah aşkına? Daha ne yapabilir? Aklına gelir miydi? Hayal edebilir miydin? Başka bir iktidar döneminde böyle bir rakam. Ya iki binlerde sürünüyorduk. iki bin, üç binlerde.
Evet, hayaldi gerçek oldu.
beş bin liralardan geldik sekiz bin beş yüz liraya.
Hayaldi gerçek.
Evimi tutarken evimi iki bin beş yüz iki bin yedi yüz gibi bir rakama tutmuştum. Fakat şu an beş bin liraya oturuyordum. Hayal edemezdim. Yani geçen sene bana deselerdi ki Özgür bu evin kirası iki katına çıkacak. Hani ağzına kürekle vururdum.
Yani iktidarla ne alakası var? Ev sahiplerinin doymazlığı, açgözlülüğü birbirlerinden görüyorlar. Yani bunu ne yapsınlar? Herkes şikayetçi.
Gaza gel.
Bence muhalefetin suçu. Bu hayat pahalılığı, her şey muhalefetin suçu, değil mi Alev?
Olabilir. Olabilir. Bir, olabilir. Bir masa olabilir. Bence bir masa kuruyorlar. Bir aday bile açıklayamadılar. Tabii ki muhalefetin suçu. Etkili bir muhalefet yapsalar belki bunlar olmazdı.
Dayı sen ne diyorsun?
Kafama bir şey düştü.
Benim beklentim zaten yoktu. Siz mutlusunuz gördüğüm kadarıyla, sekiz buçuk lira yeter diyorsunuz. Ben çalışmıyorum zaten, çalışmayacağım da. sekiz, sekiz buçuk lirayla yani e, on lira işte büyük şehirlerde yaşıyorsan yani e, tek arabayla gitme imkanı zaten kalmadı. İki arabayla gidiyorsun. İki arabadan e, on, on, yirmi. yirmide geliş e, kırk lira. Ayda eder ne yapıyor? dört, sekiz, on iki mi? bin iki yüz yapıyor. bin iki yüz yapıyor. Yani ortalama işte bir öğlen yemeği kimse vermiyor artık. Hiçbir iş yeri vermiyor. Çok az veren de. elli lirada öğle yemeği yesen yani e, bin beş yüz lirada o yapıyor. E, bir sigara içiyorsan işte e, sekiz yüz dokuz lirada o yapıyor. Yani e, dört bin beş bin liraya geliyor zaten. E, o zaten kafadan gidiyor yani. Çalışmanın bir anlamı yok.
beş bin liraya gelirse, e, üç bin beş yüz altı lira cepte kalıyor.
İşte üç bin beş yüz altı lirayda da yani e, e, kıyafet alacağız. Çıplak gezemeyiz yani. Yani ya da gezin diyorlarsa gezeriz artık. Zaten görünen de o. Çıplak gezeceğiz ya da yırtık eski o Kurtuluş Savaşı yıllarındaki gibi yamalı elbiselerle gezeceğiz. Öyle görünüyor.
Peki dayı, yani tamam sekiz bin beş yüz altı az bir para da yani peki hiç olmamasından daha iyi değil mi?
Moda moda.
Ya karnımız doyuyor. O zaman belediyeden şey yapalım. Yani zaten e, Tayyip amcam e, sosyal şeyleri artıracağım diyor.
Amca.
Sos- sosyal yardımları artıracağım, artıracağım diyor.
Amca.
Çalışmayız. Belediyeden yeriz hepimiz. Yani e, karnı tokluysa olur yani. Çalışmayalım daha iyi. Ben öyle düşünüyorum. Çalışmayacağım zaten. Çalışmam.
Mantıklı.
Bir anlamı yok. Bir yere götürmez. Bir yere vardırmaz.
O zaman bir ara şey videosu çekelim isterseniz. E, yardım, e, için başvuru şartları nelerdir? Nasıl başvururuz? O kapılar nasıl aşındırılır? Nasıl böyle yemek ya da para ya da elektrik, doğalgaz, onun için, e, vakıflardan, derneklerden, belediyelerden, valiliklerden ödenek alırız. Onunla alakalı bir çalışma yapalım bence. Yani belki o sırada daha rahat bir yaşam sürülebilir. Yani çalışmadan evde otururken, e, alınacak olan yardımlarla.
Tabii iki üç yerden para alsan, ikişer bin liradan alsan ki ne kadar veriyorlar bilmiyorum. Gerçekten oturalım çalışalım bunu, eee, yarınki video için. Eee, zaten çalışmadan da ya asgari ücretten daha fazla para alabiliriz aslında.
Evet.
Yarın bunun üstüne bir çalışalım, evet, bence de mantıklı.
Bugün
Daha kârlısınız.
e,
Emin olun daha kârlısınız çalışmaktan.
e, Gamze Tabii.
Bayağıdır çalışmıyor. Tecrübelerinden yararlansak mı? Aslında mantıklı geldi bana. Vallahi ne kadar gelirse o kadar çok gidiyor ve ayı aya denkleştiremiyorum ben. Sizde oluyor mu bilmiyorum ama maaş geldiği gün bu cepten giriyor, öbür cepten çıkıyor ve borçlanıyorum bir diğer aya.
Neyse arkadaşım geri döndü. Ben gerçekten bir an sekiz bin beş yüz altı lirayı savunuyor diye böyle yüreğime oturmuştu. <chuckles> Arkadaşım geri döndü, özüne döndü.
Biraz birazcık şey ferahlatayım sizi dedim.
Bakın.
Biraz moral vereyim dedim.
Asgari ücret Açıklanınca benim gazeteci arkadaşım var, e, Gamze Dağ. E, hemen asgari ücretle neler alınabilir diyerekten. Hani dün konuşmuştuk ya, herkes not alsın. Yani o dokuz bin lira açıklanırsa bugün ayında ne alabiliriz?
Hı hı.
Onu yazın. Şubat ayındaki, Şubat'ın e, ortasında bu paralar cebe girecek asgari ücret olarak. Bir de o gün kıyaslayalım diye. Bu da elimizde data olsun. iki bin üç yılında asgari ücretle yedi buçuk çeyrek altın alınabilirken iki bin yirmi ikide üçe düşmüş.
Ya
Yani şu anki asgari ücretle üç çeyrek altın alınıyor. Pardon, e, dört nokta yedi çeyrek altın alınabiliyor. Diğer taraftan ekmek bin yedi yüz tane alınabiliyormuş. Ama tabii burada artık fiyatların daha ne olacağıyla alakalı rakamlar biliyorsunuz, İstanbul'da ekmeğin yedi buçuk lira olacağı rakamları da konuşuluyor, e, şu anki şeyle. E, kırk sekiz kilogram kıyma alınabiliyormuş. Tabii, e, bunun içerisinde de fiyatın iki yüz lira üstüne çıkacağı beklentisi de varmış kıymanın. Onu da hemen belirtelim.
Çıkacak. Ki çıkacak.
Evet. E, tuvalet kağıdı. Dün bunu da konuşmuştuk. Bundan sonra artık mecbur tek yaprak yetecek diyerekten belirtmiştik. kırk iki tane alınabiliyormuş. Onun dışında başka ne var? Telefon, yani elektrikli eşyalara hiç girmiyoruz. Onlarla ilgili hiçbir şey alınamaz zaten. Yani alınamayacaklar listesi kabarık. Ona hiç girmiyorum. Yani asgari ücretle asla alınamayacaklar. E, tonlarca şey var.
Bu arada ilk zam haberi dün demiştim ya, ilk zam hangi şey hangi ürüne gelecek, neye gelecek diye. Benzine bu akşam zam geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Arabaları olsun olanlar düşünsün de diyemiyoruz tabii. Çünkü iğneden ipliğe her şeyi değiştiriyor. Alevciğim, buna söyleyecek bir şeyin var mı?
Var. Ee, birazdan yayın biter bitmez gireyim zam gelmeden evvel. Depoyu fullleyeyim. Ama nasıl? Senden borç alarak. Mümkünse. <laughs>
Borç olarak derken benden mi bahsetti?
O zaman evet.
Evet.
Ha.
Ebru, o zaman sana tavsiye.
Depoyu fullleyeceğim de yayın sonrası I B A N atayım da. I B A N atacağım yani.
Tamam, o zaman şöyle hemen bir pazarlık yapıyoruz. E, Alev aracının deposu kaç litrelik, e, bilgin var mı?
Yok, bilmiyorum. Alev biliyor musun?
Benim mi?
Dayı kaç litre oluyor ortalama bir arabaların ortalama deposu? Bir ortalama rakam söyle bana, yeterli. kırk litre mi, elli litre mi, altmış litre mi hiç bilmiyorum yani ben.
Benimki altmış litre.
altmış litre. Tamam Ebru, o zaman not alırken şöyle yazıyorsun. Alev'e altmış litre benzin ısmarlandı.
Tamam.
Aa, gerçekten mi?
<chuckles> Ha, çünkü yani parayı alacağı sırada altmış litre benzinin fiyatı ne olacak bunu bilmiyoruz yani.
Vay. Lütfen yaz ama I B A N, I B A N'ı da yaz ama.
vallahi benim bir
Tamam.
Mümkünse. Unutma.
Söyle dayı.
benim benim bir tane eski e, enişte arabası diyorlar. Oradan da aşağılanıyoruz gerçi. Doblo var bir tane. Ama iyi Doblo yani. Koltuklu moltuklu yani.
Enişte arabası mı?
Öyle diyorlar.
Doblolu enişte diye bir slogan vardı ya.
O, o, şey o, algı o. Beğenmiyorlar bizi yani. Enişte arabası diyorlar. Bir tane Doblom var. Işığım hiç sönmüyor. Hiç. iki yüz lira katıyorum.
Öyle gerçekten.
iki yüz
Ben çok şahit oldum. Ve çoğu, ben de birkaç gün var.
söndürüyor. Gaza basıyorum. Işığı söndürüyor. Gaza basıyorum. iki yüz lira yani. Gaza basıyorum. Işık yanıyor. iki yüz lira.
Hiç sönmüyor ışık. Ben hiç görmedim ışığın söndüğünü.
Eskiden hep o elli lira alanlar ne yapıyor acaba? Muhtemelen veriyorlar mıdır hâlâ elli liralık benzin?
elli liraya ne elli lira?
İşte bir buçuk litre falan alabiliyorlar artık yani. <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim.
Benzin istasyonundan
Eskiden çalıştığım bir şirkette, eski sen biliyorsun Ebru, eskiden çalıştığım bir iş yerinde taşıtmatiğim vardı benim. Allah!
O! Büyük lüks.
Benzin problemi yoktu yani. Güzel bir şeymiş o günler.
Devlet bize bakmıyor, bakmıyor. Sana bakıyormuş. Bize bakmıyor.
Rahmetle anıyorum o günleri, rahmetle.
Dayı bakıyor da sana yaranamıyor. İstemiyorsun sekiz bin beş yüz lirayı, çalışmam diyorsun sekiz bin beş yüz liraya.
Yok ne yapayım sekiz lirayla, sekiz lirayla ne yapayım sekiz lirayla?
Aynen öyle. Tembel.
Devlet bize bakmıyor. sekiz bin beş yüz lirayla ne yapayım yani sekiz bin beş yüz lirayla? Kimse bir şey yapamaz. Bence şeyi konuşalım. Yani e, insanlar artık alternatif iş baksın. İkinci, üçüncü, yani gece mi çalışır, ikinci işe mi çalışır? Başka türlü olmaz yani. Ya da karı koca
Yapıyorlar zaten.
İş yeri.
çalışıyorsa, karı koca çalışıyorsa, çocuk da varsa öyle geçinir. Başka türlü yok.
E, tamam dayı sen niye böyle bir yola gitmiyorsun? O zaman hiç çalışmamak yerine ikinci işi sen de bulsan daha fazla para kazansan olmuyor mu?
Ya çalış çalış nereye kadar ikinci iş, üçüncü iş gelmişsin zaten kırk beş elli yaşına.
E, başkasına öneriyorsun.
Ölmeyecek yani. Niye ölecek? Hayat, hayatta lazım yani. Oradan çık öteki işe git. Oradan çık öteki işe git. E, yani karın tokluğuna mı çalışacağım? Zaten eğlenmeye fırsat bulmam ki o zaman.
Dayı. Dayı yalnız şu anki şartlarda hani, e, siz de görmüşsünüzdür, izleyicilerimiz de görmüştür büyük bir ihtimal. E, ailelerin kazandığı, annesi babası asgari ücrete çalışıp da evin geçimine yetmediği için on iki on üç yaşında, on beş yaşında okulunu bırakan ya da okulundan arta kalan zamanda çıkıp sanayide ya da ne bileyim bulduğu bir yerde çalışıp eve bir faturayı bile ödeyecek şekilde para sokmaya çalışan çocuklar var. Çocuktan bahsediyorum burada. Gelişim dönemi devam eden.
E doğru. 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 Yani bu bir çözüm değil ki. Yani çocuk çocuğu çocuğu çalıştırmak bir çözüm mü yani? Değil.
Aileler çocuğu çalıştırmıyor. Çocuklar eve destek olmak için zoruna gidiyor o evdeki sıkıntılara tanık olmak.
Ya, ya.
Dedim ki evet evet birazcık sorumluluk almak gerekiyor mesela çocuklar gibi. Sen de çalışabilirsin. Asgari masgari demeden.
Çalışmıyorum. Çalışmayacağım.
Çalışacaksın.
sekiz bin beş yüz liraya çalışmam, çalışmam, çalışmayacağım.
Çalışacaksın.
Ben çalışmazsam ben şeyim yani e, bir, bir, tek bireysel bir adam değilim. Yani benim gibi düşünen bir sürü insan var. Sistem çöker. Çök. Çalışmayacağım. sekiz bin beş yüz liraya çalışmam. Çalışmayacağım.
Kaç paraya çalışırsın merak ettim. Seni doyurmak mümkün değil gözünü.
otuz. Asgari ücret otuz.
otuz.
otuz. Tabii. on bin lira kira verirsem yirmi bin lira da bana işte yeter.
Evet, makul olan o.
Yani,
E, insani olan o tabii ki de.
yani
Yani.
Ama işte bu
çalışmayacağım.
Devletin öyle bir parası yok ki Ebru'cum.
Ben, ben, ben çalışmazsam
Nereden buluyorsun o kadar parayı? Sırtlarında taşıdıkları küfeden haberin var mı?
ya bana ne efeden tüfeden? Hayatımı ben kendi hayatıma bakıyorum. Çok bir şey istemiyorum ki. Bana ne efeden tüfeden?
Küfe küfe.
İlgilendirmez beni.
Efe tüfe değil küfe var sırtlarında.
Zaten Tüfe de ilgilendirmez beni.
İlgilendirecek. Koskoca devlet yönetiyorsun sen. Muz Cumhuriyeti'nde misin?
Ya benim sıkıntım da o zaman hükümeti ilgilendirsin.
İlgilendiriyor işte sekiz bin beş yüz yaptı adamlar daha ne yapsın ya beş bin beş yüzden.
Tabii tabii tabii. Çok ilgilendim.
Abi, abi bir de şey müjdesi de verdiler. E, iki bin yirmi üçte güncelleme yapacağız. Merak etmeyin. Birazcık idare edin. Sıkın dişinizi. Kemerleri sıkın. Az yiyin. Fazla gezmeyin.
E
Biraz
Ya bu demek
biliyorum.
sabredin.
ya bu demek oluyor ki asgari ücret gerekirse bu yıl da işte geçen yıl yaptığımız gibi bir ara düzenleme yaparız dediler.
Biliyorum.
Eee, enflasyonu yüzde yirmiye indirmeyi planlıyorlardı. Demek ki hayat pahalılığında değişen hiçbir şey olmayacak ki bir ara zam yine yapmayı planlıyorlar yani. Öyle görünüyor.
Evet. Ya bu da demektir ki aşağı yukarı Nisan gibi falan, e, Mart, Mart'ı görmez de zaten ilk aldığı ay olacak. E, belki Mayıs gibi, yani seçimlere tam böyle iki üç ay kala asgari ücret böyle bir on bin lira, on bir bin lira bandına. Aslında bugün açıklanması gereken on iki bin bandı hep konuşuluyor ya. Açıklanması gereken rakama Mayıs gibi falan çekilir. O da zaten seçimin olduğu ay alınır.
Evet.
Çünkü garanti almak lazım. İki ay boşu boşuna on iki bin lira e, para ödetmeye gerek yok yani zenginlere, daha doğrusu ağa babalarına. Aman hocam asgari ücreti yüksek tutma, biz ne yaparız sonra diyenler yüzünden şu an asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Tam böyle Haziran ayında o asgari ücret açıklanır. Seçimden sonraki ilk ay o maaşlara yatacak şekilde, yansıyacak şekilde yapılır. Artık ondan sonra bizi nasıl günler bekler göreceğiz.
Ya, Özgür, ağababaları falan diyorsun da yani hepsini de çok öyle de düşünmüyorum ben. Yani işverenlerin de durumu çok ortada. Pandemiden çıktılar.
Ne var işverende?
Yani zor.
Konuş, konuşturma beni Ebru. İşverende hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Vallahi çok güzel de para kazanıyorlar.
Nasıl bir şey yok ya?
Vallahi de çok güzel. Batanı ben bir tane görmedim.
Ya bugün aldığı hammaddeyi üç gün sonra üç katına alıyor.
Saçmalama binler.
Peki onlar nasıl çevirecekler?
Evet.
Ne yapayım ya? Ne yapayım?
Yani, e, biz
Ne yapayım? İşletmesin. Kapatsın işletmesini o zaman. Ben mi çekeceğim onun yükünü, onun zararını? Kapatsın.
Ama işte fiyatlara yansıyor. Sen çekmiyorsun. Sana çektirmek değil zaten mevzu. Senin
Yani bu ce
E ne oluyor?
maaşın otuz bin lira olursa maliyetin arttığı için adam da ürettiği ürüne zam yapmak zorunda kalacak. Bu bir kısır döngü.
Ya bir cebinden koyuyorlar, öbür cebinden geri gitmiş oluyor.
Ya zaten yansımış fiyatları.
Evet.
Zaten koyuyorlar. Daha nereye koyacak zaten? Zaten koymuş üstüne her şeyi.
Ya bunun işverenle işçiyle alakalı bir durumu yok. Bunun ülkedeki mevcut enflasyonla alakası var.
Evet.
Sana şu an çalıştığın şirket otuz bin lira zam yapsa o otomatikman bütün ürünlerine zam yapmak zorunda kalacak. Senin çalıştığın şirketten hizmet alan ya da o ürünü satın alan insanlar da fiyatları zamlanmış bir şekilde alacaklar. Bir de şöyle tarafını düşün. Farz et ki onlar asgari ücretle çalışan ya da e, özel sektör değil de devlet memuru olsun. Yani henüz zamları onaylanmamış. Şu an maaşları henüz sabit daha çünkü onların zamları açıklanmadı. E, üç liraya aldığı malı beş liraya almaya başlayacak. Yani
Yani
Evet, dayının buna da bir cevabı var.
buradaki
yani yani o zaman yani bu bu bu, bu durumun sorumlusu hükümet mi?
Evet.
Ben miyim?
Sende de var.
İşveren mi?
<chuckles> Doğru.
Tabii. Tabii. Yani bak Özgürcüğüm. Yani şimdi politikaya çok fazla girmeyeyim. Küçük küçük kısa anlatayım. Yani e, hükümet benim temsilcim değil ki. İşçinin temsilcisi değil ki. Yani bugün işte asgari ücret açıklanırken e, Tayyip amcamın yanında E, işveren vardı, bir de Çalışma Bakanı vardı. İşçi temsilciler zaten yoktu. Kaldı ki işçi temsilciler zaten yani hepimizin bildiği gibi e, işbirlikçi sarı sendika. Bu çok açık.
Evet, sarı sendika bile değiller artık.
Evet.
Aynen öyle.
Düşünüyorum, çok açık. Çok açık ki Türk İş, Türk İş bu konuda en liberal olanı, en uzlaşmacı olanı Türk İş, o bile e, masada yer alamam.
Sendikacık.
Ben bunu imzalamam dedi yani. Ya hükümet, hükümet, sermayenin hükümeti. Yani enflasyonla e, hükümet, yani bu Türk hükümetin değil, benim temsilcim değil. Hiçbir zaman olmadı. Yani ben bunu AK Parti'ye göre söylemiyorum. E, geçmişte de öyleydi. Yani Demirel hükümeti de öyleydi, Ecevit hükümeti de öyleydi ve Altılı Masa hükümeti de öyle olacak. Senin temsilcin benim temsilcim olmayacak. Sermayenin temsilcisi olacak. Sen zaten oraya gelmen mümkün değil.
E, dükkânı kapatıp gidelim o zaman.
E, çok liberal, çok liberal düşünüyorsunuz arkadaşlar.
Altılı Masa hükümeti derken, altılı masa hükümeti derken onu biraz açar mısın?
Olmaz.
Nereden o kanıya vardın?
Ya altılı masa, altılı masa hükümeti varsayalım iktidara geldi. Yani e, senin şeyin değil ki, temsilcin değil ki.
O zaman kim senin temsilcin?
Değil, sermayenin temsilcisi. Yani hangisi? Cumhuriyet Halk Partisi sermayenin temsilcisi. Her zaman öyle olmuştur zaten. Yani e, ötekiler zaten saymaya gerek yok. O konuda e, bir tek Refah Partisi yani milli bir duruş sergiliyordu. O da Erbakan zamanında. Erbakan öldükten sonra artık o milli duruşu da yoktur. Bir tek Erbakan. Yani ben Erbakancı değilim ama Erbakan milli sermayeden yanaydı. Ve çok ciddi anlamda da e, iktidar döneminde milli sermayeye destek vermiştir. Ben, ben böyle biliyorum.
Hakikaten gayri safi milli hasılanın en yüksek olduğu dönem Erbakan dönemiydi. Hakkını yememek lazım.
Olmayın arkadaşlar ya. Çok olmayın. Altılı masada sermayenin temsilcisi.
Evet.
O zaman bence işverenler değil, e, işçiler kapatsın dükkanı. Yani bize bir hiçbir şekilde bir çıkar sağlamayacak hiçbir sistem diyerekten.
Tabii. Tabii.
Dedim ya, dükkânı
Kapatsınlar.
Kapatması lazım. Evet.
kapatalım o zaman yani kendi adımıza.
Evet.
Evet.
Evet. Ben kapattım dükkanı. Çalışmıyorum.
Ya, bakın dayının söylediği çok doğru bir şey. Bu paraya çalışmam, zaten belediyelerden yardım alırım dedi. Biz de yarın gerçekten oturalım buna bir dersimizi çalışalım. Oradan buradan vakıftan belediyeden falan ne kadar alabiliyoruz işsiz olduğumuzda ya da kriterleri ne?
Evet, bir bakalım.
Onu bir masaya yatıralım, yarın onu konuşalım.
Evet, yarın öyle bir çalışma yapalım. Hem izleyicilerimizi de bilgilendirmiş
Belediyelerden de görüş alalım. Belediyelerden görüş alacağım sizin için.
Peki.
O zaman yarın görüşmek üzere diyelim.
Evet. Görüşürüz, hoşça kalın.
Görüşürüz.